Evet, herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Şu an Kia Sportage 1.6 GDI bir araçla beraberiz. Araca bir yerde Romano marka LPG dönüşümü yapılmış. Modüllü. Görüyorsunuz sistemi. Şu montajın bir rezaletine bakar mısınız? Kapak şöyle göstereyim. Şöyle biraz daha geniş açı alacağım. Oturmuyor bile. Çıkartalım kapağı. Yani şu boruların uzunluğuna bir bakar mısınız? Niye böyle bir montaj yapılıyor? Bunu yapan arkadaş niye hiç özen ve itina göstermiyor? İnanın anlamış değiliz. Şu su borularını falan böyle langur lungur patırtı kütürtü bir montaj yapılmış. Araçta da zaten problemler, sorunlar var. İnşallah birazdan hepsini düzelteceğiz. Aracı kendine getireceğiz. Şu boruya bak ya, bu niye uzun bu? Bu niye uzun burada yani? Bunun amacı ne? Kapak buradan bastı mı bakın. Bu boru ne olacak böyle? Araç tekliyor veya başka sıkıntıları var. Birazdan düzeltime geçeceğiz. Bu bir. Bu temiz.
Neyse.
Bu da temiz.
Bu vatandaş hiç durdurmadı.
Bu vatandaş bayağı bir kuvvetli.
Durdurmayı da ağzına alıp tutuyor.
Baksana. Temiz.